Başkasına para kazandırmayı bırak. Sen Instagram'da video izliyorsun, beğeni yapıyorsun, yorum yapıyorsun, başkaları para kazanıyor. Bırak onlara para kazandırma, sen kazan. Merak etme sana bir sayfa aç, video çek falan demeyeceğim. Yapay zeka ile içerik ürettirip onu paylaş falan da demeyeceğim. Bir şey paylaşmayacaksın, bir şey de üretmeyeceksin. Yine yaptığın şeyleri yapacaksın. Başkalarının videolarını izleyeceksin, onları beğeneceksin ve yorum yapacaksın. Ama bunun karşılığında sana ödeme yapacaklar. Saçma geldi, değil mi? Aslında bunu yapabileceğin bir web sitesi mevcut. Evet, gerçekten. Şu anda kazansam.com'a girip hızlı bir şekilde kayıt olduğunuzda önce bir telefon doğrulaması yapmanızı istiyor. Daha sonra size bir sürü seçenek sunuyor. Şu hesabı takip et, şu gönderi, beğen gibi seçenekler. Bazıları Instagram için, bazıları diğer platformlar için. Youtube, Telegram falan hepsi içerisinde mevcut. Ve bunları yaptıkça 3 lira, 5 lira böyle çok milyarlar değil tabii ki de 3 lira, 5 lira kazanıyorsunuz. Tabii ki bu biriken bakiyeleri çektiğinizde işte kahve parası, sinema parası, yemek parası falan oluyor. Fena değil. Bu zamanlarınızda yapabilirsin. Bu sitenin nasıl kullanıldığını detaylı olarak anlattığım bir videom var. Şu anda beni takip et yoruma kazansam yazarsan, saniye içerisinde mesaj olarak göndereceğim.